Öğretmen Dayanışma Alanı'nı öğretmenlerle birlikte inşa ederken temelde hedefimiz bölgedeki öğretmenlerimizin bir araya gelebilecekleri, buluşabilecekleri, kendilerini iyi hissedebilecekleri bir alan yaratmak.
Öğretmenlerin de güç alabilecekleri, birbirlerinden beslenebilecekleri ve dolayısıyla da bölgenin yeniden inşasına katkı sunabilecekleri bir alan olması çok kıymetli.
Bence bu bölgede özellikle öğretmenlerin birlikte olabilecekleri, birlikte bir şeyler yapabilecekleri bir alana ihtiyaçları var.
Bundan önce Hatay'a gelirken ben içimde gerçekten bir acıyla, bir üzüntüyle gelmiştim. Bu geldiğimde ilk defa içimde bir umutla geldim. Güzel bir şey için geliyorduk. Bir tarafımız buruktu ama bir tarafımız da mutluydu, umutluydu. Yani bu her geçen günün bundan daha iyi olacağını, kötü günleri daha da geride bırakacağımızı inanıyorum.